Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta vizon, yani kahve tonlarında orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç numarada şişim var. üç numara. Şöyle. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım sevgili izleyicilerim. bir, iki. Bir örneğimiz için yedi ilmek arasıyla beraber toplamda dokuz ilmeğe ihtiyacımız var. Yani dokuz ilmek üzerinden yapacağınız yeleğin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen örneğimize geçelim. Ara ara zaten modelimizi de göreceksiniz. Şimdi şöyle alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptım. Örnek olduğu için hemen örneğe başlamak istiyorum. İlmeklerimi attıktan sonra bakın hiç örmedim. Arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Arka yüzde yedi tane de ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, beş, altı, yedi. Bu bir örnek için. Şimdi diğer örnek için yine iki tane ilmeğimi düz ördüm. yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. üç, beş, altı, yedi. Yine iki düz, yedi ters, iki düz, yedi ters olarak örneğimize devam edeceğiz. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde yine kenar ilmeğimden sonra burada iki tane araşı ördüm. İki araşıdan sonra bakın şöyle bir tane ilmeğimi şöyle hemen çevirdim. Bakın. İkisini bir aldım. <clears throat> Üç tane de ilmeğimi şimdi düz örüyorum. Şimdi iki tane kalan ilmeğimi sağa doğru bir aldım, bir ilmek doladım. Yine iki tane arada araşı örüyorum. İkinci örneğe geçiyorum. Bakın bir ilmek doluyorum. Şöyle ilmeği değiştirdim. İki ilmeği önce sola doğru, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Kalan iki ilmeğimi de sağa doğru bir aldım ve bir ilmek doladım. Arada iki tane araşı örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra sıramı tamamladım. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi düz ördüm. yedi tane ilmeğimi de ters örüyorum. Aynı birinci sırada olduğu gibi bakın. altı, yedi. Yine arada zaten bakın belli iki tane düz örüyorum. Yine aynı şekilde yedi tane ilmeğimi ters örüyorum.
yedi. Yine iki düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde yine kenar ilmeğinden sonra iki tane araş ördüm. Bir önceki sırada doladığımı düz örüyorum. Bir ilmek doladım. İki ilmeği yine sola doğru bir alıyorum. Ortada bir ilmeğim var. Onu da düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi sağa doğru bir alıyorum. Bir doluyorum ve diğer sırada doladığımı da düz ördüm. Yine arada iki tane araşı örüyorum bak. İkinci örneğe geldim. Bir düz, bir ilmek doladım. İkisini sola doğru bir aldım. Bir düz, ikisini sağa doğru bir aldım. Bir doladım. Yine bir önceki sırada doladığımı düz ördüm ve iki tane araşı örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze geldik. Modelimizin son sırası. Kenar ilmeğinden sonra bakın iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonra bu yedi ilmeğimin bir, iki tanesini araş ördüm. Şu ortadaki üç tane ilmeğimi şu şekilde bakın bir doladım. iki, bir ilmek daha, üç ilmek. Kalan iki ilmeğimi de ters ördüm. Toplamda yine yedi ilmeğim oldu. iki, beş, yedi. Şimdi arada iki tane düz örüyorum yine. İkinci modeldeyim bakın. İki tane ilmeğimi önce ters ördüm. Sonrasında üç, dört, beş ilmeği bakın üç yani. Bir ilmek doladım. iki, bir ilmek daha çıkardım, bıraktım. Kalan iki ilmeğimi ters ve ben sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi ikinci modelimize yine başlayıp devam edeceğiz sevgili izleyicilerim. Bakın bir örneğim oldu. Harika bir model bu. Şimdi ikinci modele başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane araş ördüm. Bir ilmek doluyorum. Yine aynı bakın iki ilmeği sola doğru bir aldım. Ortadaki üç tane ilmeğimi düz ördüm. Kalan iki ilmeğimi de sağa doğru bir alıp hemen bir ilmek doluyorum. İki tane de arada araşam var. Yine ikinci modelde bakın bir ilmek doladım. İki ilmeğimi sola doğru bir aldım. Üç tane ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Yine iki ilmeğimi sağa doğru bir alıp bir doladım. Aradaki iki haroşamı örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Yani toplamda dört sıradan oluşan bir yelek örneği bu, arkalı önlü. Şimdi yine bakın Buradaki düzleri düz örüyorum görüldüğü gibi. yedi tane de ilmeğimi ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Ara ara belirtiyorum. Sadece benim ördüğüm örgüler size bildirim olarak gelmesi için. Arka yüzü geçtik. Şimdi ön yüze geldim bakın. Yani üçüncü sırası arkalı önlü saydığımda. Kenar ilmeğimden sonra iki aroşa, bir ilmeği düz, bir doladım. Yine iki ilmeğimi sola doğru bir alıyorum. Ortadaki bir ilmeğimi düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi sağa doğru bir aldım, bir doladım. Bir önceki sırada dolamış olduğumu da düz ördüm. Hep yedi ilmek üzerinden. Arada iki tane bakın aroşa örüyorum. İkinci örneğindeyim. Bir düz, bir ilmek doladım. İkisini sola doğru bir aldım, bir düz. Şimdi ikisini sağa doğru bir aldım, bir doladım, bir düz, iki tane de aroşa örüyorum. Arka yüzde son sırası, en önemli sırası diyelim. Bakın şöyle kenar ilmeğinden sonra yine buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada yedi tane olan ilmeğimin iki tanesini ters örüyorum. Sonra üç tane olan ortadaki ilmeğin içinden bakın dolaylı yollardan üç tane ilmek çıkartıyorum. Kalan iki ilmeğimi de tekrar ters ördüm. Yine iki düz, iki ters, üç ilmeğin içinden bir doladım, iki, bir ilmek daha çıkardım, bıraktım. Bu işlemi arka yüzde yapıyorum. iki tane de ters ördüm. iki düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum değerli izleyiciler. Bakın arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Örgümüz büyüdükçe örnek kendini göstermeye başladı. Harika bir model. Ara ara paylaşıyorum. Tam bir bayan yeleği. Bakın. Beyazdan da ayrı bir güzel durdu. Bu kahvenin üzerine de şöyle koyalım. Umarım e, örneğim anlaşıldı. Şöyle. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.